Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan. Değerli öğrencim Tonguç'la birlikte Present Perfect konusunu işleyeceğiz.
Teşekkürler hocam bana perfect dediğiniz için.
Perfect bir insansın Tonguç.
Çok teşekkürler hocam.
Bu adamlar da perfect'i zaten o mantıkla koymuşlar. Demişler ki bu bizim için perfect bir zaman çünkü başka yerlerde yok demişler. Bak şimdi. Şimdi vardı now, gelecek vardı future, bir de geçmiş vardı past. Bunu biliyoruz değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Şimdi gelecekte yapacağımız bir şey için ne diyorduk? I will eat diyorduk. Yani yiyeceğim.
Will diyor. Evet hocam.
Eğer şu anda yiyorsak ne diyorduk? I am eating. Şu an yiyorum diyorduk. Geçmişte belirgin bir zaman dediysek de I ate, yani fiilin ikinci halini kullanıyorduk değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Peki present perfect nerede? Bunu biliyor musun Tonguç?
Hocam arada bir yerde işte karışık.
Harikasın. Present perfect'te yine geçmişte ama tam olarak nerede olduğu spesifik değil. Yani simple past gibi dün, 2 saat önce, 5 dakika önce, 1990 yılında, yani tam net belli değil. Geçmişte herhangi bir zamanda yendiyse ve hala da etkisi devam ediyorsa, yani hala tokluk devam ediyorsa bu sefer I have eaten diyeceğiz. Yani have, has ve verb 3 kullanacağız. Demek ki present perfect geçmişte olan ve non-specific, yani belirgin olmayan bir zamanda yapılıyor. Eğer belliyse yapılan zamanı, diyelim ki dün yapıldıysa, 2 gün önce yapıldıysa, 1 dakika önce yapıldıysa, belliyse verb 2 kullanıyorsun, past simple kullanıyorsun. Ama daha az önce zaten çoktan eskiden beri gibi belirsiz bir zaman varsa o zaman da present perfect kullanıyorsun. Mesela şuna bakalım Tonguç.
Anladım hocam.
Tonguç is looking for his key. He can't find it. Ne demek istedim burada Tonguç?
Tonguç anahtarını arıyor ve bulamıyor.
Mükemmel. Bulamıyor. He can't find it. Yani şu anda bulamıyor. Öyle değil mi? Yakın bir zamanda kaybetti. Ne zaman kaybetti önemli değil. Bir saat önce mi kaybetti? 2 saat önce mi? 3 saat önce mi? Bunlar önemli değil. Önemli olan Tonguç'un anahtarını kaybettiği ve etkisi hala devam ediyor. Kafasında anahtarı var. Dolayısıyla Tonguç burada he has lost his key diyeceksin. Anlaşıldı mı? Anahtarını kaybetti. Ama diyelim ki sen eskiden geçen yıl anahtarını kaybettin. Çok eskiden kaybettin anahtarını. Artık önemi yok senin için. Bitmiş gitmiş bir olay. O zaman he lost diyoruz. Ama yakın bir zamanda kaybettiysen ve etkisi hala devam ediyorsa, zihnindeyse o zaman he has lost diyoruz. Burada have, has ve fiillerin üçüncü hali olduğunu bileceğiz. Burada düzenli fiillerde biliyorsunuz zaten yine ed geliyordu. Düzensizlerde ise done, been gibi farklı üçüncü haller göreceğiz.
Onlar çok kafamı karıştırıyor hocam.
Bunları ezberlemen gerekiyor. Done hangi fiilin üçüncü hali Tonguç?
Do, did, done.
Do, did, done. Peki be hangi fiilin üçüncü hali?
Be,
Be, evet. Was, were ve been oluyor değil mi?
was, was, were ve been. Evet hocam.
Burada şu çok önemli Tonguç. I, you, we, they'de have, he, she, it'te de has'i kullandıktan sonra fiilin üçüncü halini getirmek zorundasın Tonguç. Yani bunları kullanmadan direkt üçüncü hali yazamazsın.
Mesela hocam birkaç tane diyeyim. He has lost, he has done, he has been.
Mükemmelsin.
They have lost, they have finished.
Mükemmel bir zekaya sahipsin Tonguç.
Hocam çok teşekkürler.
Şimdi bakalım. When we say that something has happened, this is usually new information. Yani yeni bir bilgidir.
Of, çok kafam karıştı. Bu ne ya?
Burada şunu demek istiyor. Eğer biz bir şey has happened diyorsak, Yani fiilin üçüncü haliyle beraber kullanıyorsak, present perfect kullanıyorsak bu daha yeni olmuş bir şeydir diyor. Bak, oh, I have cut my finger. Parmağımı kestim. Bak daha yeni kesmiş.
Hocam şu O'u bir daha yapar mısınız? Çok hoşuma gitti ya.
Evladım saçma sapan konuşma, sopalık veren.
<laughs>
Sen yapacaksın ceza olarak. Hadi bakalım.
Oh.
Evet. Oğlum ayağını kesmişler gibi yaptın.
I <laughs>
Adam parmağı kesildi. Sen affedersin kurbandaki şey gibi. Neyse bir daha söyle bakalım. Güzel ama senin tiyatro...
Oh, I have cut my finger.
Mükemmelsin Tonguç. Gerçekten işte bu diyorum sana. Her derse başarılısın Tonguç.
Hocam English, British accent yapmaya çalıştım.
Aynen ya. Helal olsun.
Ve çok çalıştım bunu. Doctor Who'yu izleyerek çok bayağı bir gayret gösterdim.
Mükemmel Tonguç. Bak burada daha yeni kesmiş ve kan akıyor.
Sağ olun.
O yüzden de oğlum bir kan diyoruz. Elime kırmızı kalem vermiyorsun Tonguç'um ya. Bak böyle kanlar akıyor, görüyor musun? Dolayısıyla I have cut my finger diyor. Ya etkisi hala devam ediyor. Yeni bir bilgi yani. Geçmişte parmağını kesmişsin, iyileşmiş, bitmiş, gitmiş. Onun önemi yok. Yakın bir zamanda olacak. Devam edelim. Mesela the road is closed. Bunu tabii yanlış evlat.
Closed. Hocam o ne?
Bunu tabii ki asistanlarımız yazdı arkadaşlar. Bunu böyle bir hata olacağını.
Hocam orada O olacak.
Evet, bunu siliyoruz. The road, hatta şöyle düzgün yazalım ki arkadaşlarımızın zihni karışmasın. Buradan da asistan arkadaşlarımızı uyaralım. Neyse ama Tonguç'un keskin zekası sayesinde kaçmadı bu. Şimdi yol kapalı diyor. Kapanmış. There has been an accident. Bir kaza olmuş yani. Demek yol kapalıysa, yolu kapattılarsa kaza olmuştur. Yoksa kaza, geçen sene olan kazadan dolayı yol kapanır mı şimdi Tonguç?
Olmaz hocam.
Muhteşem. Haberlerde diyor mesela Police have arrested two men in connection with the robbery. Hırsızlıkla alakalı iki kişiyi tutukla diyor. Bak daha yeni tutuklamış. Demek ki hırsızlık yeni olmuş ve yeni tutukluyor. Anlaşıldı mı? Geçmişte bitmiş gitmiş bir olaydan bahsetmiyor. Şuna bakalım.
Anladım hocam.
Where is your key? Anahtarın nerede? I don't know. I have lost it. Oku bakayım Tonguç, sen güzel okuyorsun.
Where is your key? I don't know. I lost it.
Oğlum ne yaptın?
<laughs> Hocam yuvarlamaya çalışıyorum ve çok kasıyorum hocam.
Ah tövbe. Ağzında bisiklet tekeri var gibi konuşuyorsun. I have lost it. Yani kaybettim, yeni kaybettim diyor. Mesela şuna bakalım. Şuraya oku sen Tonguç. Güzel okuyorsun.
He told me his name, but I have forgotten it.
Mükemmel. Evet. İsmini bana söylemişti diyor. Fakat unuttum diyor. Bak adam unutmuş. Şu anda ismi neydi diye zihninde düşünüyor. Nedir bu isim diye. Demek ki yakın bir zamanda unutmuş ve ne zaman unuttuğu da önemli değil. Şuraya bakalım. Is Tonguç here? Ne diyor?
No, he's gone.
No, he has gone out. Gitmiş yani bak. Daha yeni gitmiş ama bak. Buradan çıkmış. Daha şu anda burada yolda yani. Anladın mı?
Anladım hocam.
Yeni gitti yani. Ama mesela Tonguç gitti mi geçen yıl? Gitti. Mesela sen Ankara'ya gittin mi Tonguç hiç?
Gittim hocam.
Bak bu ne zaman gittiğin önemli değil. Have you ever been to Ankara gibi yani. Hiç Ankara'da bulundun mu? Peki geçen hafta Ankara'ya gittin mi?
No, I didn't.
Heh, bak bu sefer belli. Geçen haftadan bahsediyorum. Last week. O zaman past simple kullanıyoruz. Ama şu anda daha yeni gitmiş. Etkisi devam ediyor. Burada ne diyor Tonguç? I can't find my bag. Çantamı bulamıyorum. Have you seen it?
Bu adam da hep kaybediyor hocam ya.
Genellikle kayıplar <laughs> aynen mükemmel bir espri Tonguç.
Bu ne loser'mış bu ya.
Gerçek bir loser. Bu adam da sensin bu arada. Have you seen it?
Teşekkürler hocam.
Gördün mü onu diyor. Çantamı buldum diyor. Ve ödüllü soruya geldik. Bari ödüllü soruyu bul. Her şeyi kaybettin. Bari bunu bul Tonguç. Hadi bakalım.